Hey! Biz Tarkan'a gidiyoruz. Hop.
Yüreğimden çıkardım attığın kör kurşunu.
Attım.
Yüreğimden çıkardım.
Sana bir soru.
Hı.
En en sevdiğin Tarkan şarkısını söyle bana.
Şu an çalıyor.
Bir numara. Kış Güneşi mi?
Evet.
Hı, Yıldız Tilbe. Peki daha önce sen Tarkan konserine gitmiş miydin?
Gitmiştim.
Aa, şanslısın.
Maslak Park Ormanı'na gitmiştim.
Wow.
Azar coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür. Hasret bana göre değil, özlemin içinde yine seni büyütür. Azar
Hazırız. Best of hadi. En sevdiğini.
Ben çekiyor muyum şu an?
Evet, çıkıyorsun. Kayıttayım.
Dudu Dudu.
Dudu mu?
Evet, bayılıyorum.
Söyle bakayım.
Dudu Dudu dilleri de kırmızı, gözleri derya deniz.
Sendeyiz.
Bendesiniz ama ben vallahi çok düşünmem lazım.
Bir tane.
İlk aklıma gelen oynama şıkıdım şıkıdım ama yani şımarık.
Vardır bir tane. Hı. Yani o da en bilindik zaten.
Şımarık, evet.
Aşkım senin neydi?
Şımarık.
Kış güneşi ama bir yandan ölürüm sana da olabilir.
Ben söyleyeyim.
Evet ya, bir romantik şarkıları da var.
Benim de söylüyorum.
Evet, söyle.
Ölürüm sana ölürüm stilli. O.
Na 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 na.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda. Bazen deli serseri ruhumda dalgalar, aşkın ayak sesleri bu. Bırakmak istemezdim. Anılarımı solmuş çiçekle süslemezdim. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk severek olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. Oh, oh, oh. Gözleri derya deniz. Bu gönül ona torpil geçiyor. Etrafında pırpırıyor. Ay, ay, ay kahroldu. Düşe kalka peşinde maskara oldu.
Coşar deli gönül, bu gözler ah neler görür. Hasret bana göre değil, özlemin içinde yine seni büyütür. Oh. Dudaklarımda yok yok sende. O da benim gibi gözü kara belli. Bak, kırıldı kolum kanadım, Olmadı, tutunamadım. Zor.